geldim merhaba bu hoş geldiniz nat narsan naram canlı canlı dayamış promo yelleri ne salam o oh, doluştular salam salam hoş geldiniz salam aleyküm salam hoş geldiniz ben geldim ne dersen sen ne dersen Ekranlara tıklayalım. Bu an ben sukatımıza davam. Ne <laughs> gördüm gördüm. Mesaj gelen kimi girdi zey. Tamam var. Geçin başlayalım. Ben de görürüm öyle konu. Bir ilk erov ne? Darsan yazıp. Ne tersen yazıp. Gözde. Ne gözdeyim. Gözde. Ne gözlüyüm ne? One man squad giriyorum. One man squad giriyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle başka bir canomuz gelecek. Sizden başka bir cano. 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 Hayırlı mermi niye tükürüyoruz? Burada 30 mermi verilmemeli. Daha güçlü, daha çok mermi verilse daha tatlı Tung Tum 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 sahur bısı bu madina krokodilo hangisi? Tum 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 tung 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 tung, səhər vəsə bombardino krokodil hansı? Məncə tung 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 səhər. Və vətçablar özlərini bayaqdan özlərini öldürürlər ki, bağlamacanı. Tung tung səhər. Məncə də tung tung səhər. Bayaqdan özlərini öldürürlər ki, canlı at gərək, canlını bağlama. Canlı atmışam, gələn yoxdur. ойтунк тунк тунуон е бомбардино а özlersin beni özlersin beni babaya hepinize gösterecek uğraşma ben de yakarsan yakar ay kaçışa bak kaçışa bak <laughs> sonra da bir nefer o da sen gelecekler bana pisim Allah 4 dakika yatmış onları 4 dakika oldu bu arada Özlersin beni, özlersin beni büyük, büyük. baba yapınca küstürecek. Hep Uğraşma benle, başını yakarsan. Peki, peki, peki. Sına baxım. Canı sayсына baxdım. E, Putinkin, Putink. Putinkə düşək. Şey. Buranı bir dənə təmizləyək. Arxadan vurmasalar olmadı, yox. Mənim hər dəfə bir dəfə arxadan vurmayırlar. Belə oyunlar qanunu aytır. Kaplumbağam kayınçom eksik değil. Kaplumbağam kayınçom nerede Bir yerde oynayak yok. Van one Van squad ay Erovni. Erovni'ye bir şey yaptım. Erovni'ye ne yapacaksın? Gayâsa ahtam. Bir şeydi. Bay diye baymeri... Harika şeyde ahtam bay printed bak o. asla tesis etmiyodu geldi. Ben kaplumbağamdan kayın çom hara gidip ki. tarda Allah. Geri geri düt. Korkuyorum korkuyorum düt. tek tek gəlin Yatın lan yat. Şey. Şey, geçin dakika. Tamam. Süper, süper. bir vs. <laughs> bu neydi Bu, bu, bu neydi bak? Bana niye nefes almırsam? Hesse yedim. Mesut, mesut, Allah da kusmuyon da ay Allah ma 21 eksi de okşadılar. <laughs> i̇şte atmayın dedim yılda da. Eee nağaraq. Aha benim şeyim buradadır. Kozo. <laughs> Tövbe estağfurullah. Saçım şey aldım. Selam selam. E ee, Jojo, canlı yayın Bekleyin bir dakika beyler. Hediye <laughs> mi? Necə o o sen benim mənim moderator. Mənim moderator elədi. Abi pisim Allah kaptan. İndi gəlmişəm yola. Moderator eləyərəm tələsmə. Mənim moderator elədi. Eləyəcəm bu Kim belə? Tam tam Vatanak. Ana <laughs> Senin hala vatanak yazıyor ya. Sen vatanak yazıyor. <laughs>